Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio sekiz arkadaşlar crack açacağız, otuz gününü sıfırlayacağız. Arkadaşlar şimdi Cam, e, Camtasia Studio sekizin yirmi dokuz günü olması lazım. Hı hı. Arkadaşlar şimdi buradan çıkacağız. Kapat kapat. Sonra arkadaşlar buraya gelip bazılarınızı çalıştır yazıp öyle yazacaksınız arkadaşlar. Regedit yazıyoruz. Bazen de bu çıkmayabilir. Bende böyle çıkıyor. Hı. Sonra arkadaşlar buraya C T R L F yapıp buraya durum J M file yazıyoruz arkadaşlar. Sonrakini bul diyoruz ve bekliyoruz. Arkadaşlar bu geldi. Şimdi bunu siliyoruz. Evet diyoruz. Kapatıyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar otuz gün oldu. Arkadaşlar bir de bu videoda şeyi de göstereceğim. Video çektiğim programlar. Arkadaşlar birincisi Camtasia Recorder. Zaten Camtasia Studio sekizi indirdikten sonra Camtasia Recorder geliyor. O yüzden şeyi gösterdim. E, otuz günlü sıfırlamayı. Sonra arkadaşlar şimdi ilk önce Camtasia Studio sekiz editleme ve şey render için onu kullanıyorum. Şimdi videom yok. O yüzden arkadaşlar girip biraz ara sıra bakalım işte bir şeylerini. Hadi. Close işte arkadaşlar böyle bir şeyler falan var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar güzel bir şey. Hem paralı değil. Ama aslında arkadaşlar şu e, otuz gün sıfırlama olmasaydı paralı olacaktı. Onu söyleyeyim. Videoyu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada efektler mefekt var. Dur bir efekt. Buna lan. Bunlar patlama efekti sanıyordum, bir dakika. İşte arkadaşlar işte boş ver onları. Üf. Evet arkadaşlar şimdi Camtasia Recorder'dan Recorder diyorum. Camtasia Studio sekizden çıkalım. Arkadaşlar sonra O B S Studio canlı yayın yapmamız için bu lazım. Bu arkadaşlar Windows X P'lere bildiğim kadarıyla yüklenmiyor.
Arkadaşlar buradan oyunlara bakın, hangisi gelsin onu söyleyin. Kim, hangiler hariç biliyor musunuz? Şu hariç. Bak şu ve şu hariç. İki tane. Şununla şu hariç arkadaşlar. Şimdi hadi. Niye gel ah, gelmiş. Ben bakmamışım. Arkadaşlar burada oyun yakalama falan var. Ben ama buradan yapmıyorum. Yayını başlat diyor. İşte arkadaşlar bu da böyle. Şimdi ayarlara girip buradan yayın. Burada bizim yayın anahtarı var arkadaşlar. YouTube'da canlı yayın açarken altta yayın kısmının altında gösteriyor. Buraya yazıyoruz onu. Ayarlar deyip. Sonra buralar önemli değil. Ses falan. Benim böyle. Arkadaşlar bana bakarak yapın. Benim şöyle. Bunları boş verin. Bunlar. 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 <laughs> Bunlar. Bunlar hiçbir şey yok zaten. Bunları da dokunmadım. Böyle kaldı. Sonra arkadaşlar no. Kaydetmesin. otuz F P S yaptım ama. Ee, işte böyle arkadaşlar. Oyun yakalama falan. Oyun istiyorsanız bak, ekle var. Browse source diyelim. Bakın. Tamam. Reklam yapıyorlar. Çık lan. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hemen şunu kaldıralım. Biz kendi şeyimizi ekleyelim. İşte. Oo. Yayını başlat diyorsunuz ve arkadaşlar çekiyorsunuz. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Sonra ne var? Camtasia Recorder. Bandicam da kullanabilirsiniz ama ben onu bıraktım arkadaşlar. Önceden onu kullanıyordum. Anlatıyorum. Ben de giriyorum. Arkadaşlar ben sadece video çekiyorum. Diğerlerine F X. Tamam işte. Ee, arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandıralım en iyisi. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.